yüz altmış dört dakika. Real Madrid'in sezon başında bu süre zarfında hiçbir oyuncu on gol pozisyonu yaratmamıştı. Ta ki Arda Güler sahneye çıkana kadar. Ve bu rakamlar Real Madrid'de büyük bir şok yaratmıştı. Çünkü bu sadece istatistik değildi. Bu, Xabi Alonso'nun gizli planının mükemmel şekilde işlediğinin ve Türk yıldızının takımın en üretken ismi haline geldiğinin kanıtıydı. Bu video sadece bir performans analizi değil dostlarım. Bu, Real Madrid'de yaşanan üretkenlik devriminin, yüz altmış dört dakikada sergilenen mükemmelliğin ve Türk yıldızımızın takımın beyin merkezi haline gelişinin hikayesi. Ve size sunacağım rakamlar, modern futbolda nadir görülen bir verimliliği gözler önüne serecek. Çünkü yüz altmış dört dakikada on gol pozisyonu yaratmak tesadüf değil. Bu, taktiksel zekanın, pozisyonel farkındalığın ve Xabi Alonso'nun vizyonunun mükemmel birleşiminin ürünü. Ve bu hikayenin detaylarını öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Real Madrid City tesisleri yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi beş saat dokuz otuz. Performans analizi departmanında Carlos Hernandez o sabah işe geldiğinde masasında bekleyen rapor onu büyük bir heyecana sürüklemişti. La Liga ilk iki hafta oyuncu verimliliği raporu başlığını taşıyan dosyayı açtığında ilk göze çarpan rakam şaşırtıcıydı. Arda Güler yüz altmış dört dakika on gol pozisyonu. Carlos yirmi beş yıldır Real Madrid'de çalışıyordu ve böyle bir verimlilik daha önce görmemişti. Bu gerçek mi diye mırıldandı kendi kendine. Çünkü bu rakamlar modern futbol standartlarında bile üst düzey performansı işaret ediyordu. Hemen yanındaki Elena Martinez'i aradı. Elena, Arda'nın rakamlarını bir daha kontrol edebilir misin? yüz altmış dört dakikada on pozisyon doğru mu? Elena detaylı analiz yapmıştı. Carlos, sadece doğru değil, aynı zamanda kulüp tarihinde nadir görülen bir performans. Bu oran dakika başına sıfır nokta sıfır altmış bir pozisyon yaratma anlamına geliyor. Bu oran ne demekti? Her on altı nokta dört dakikada bir gol pozisyonu yaratmak. Bu, dünya futbolunda çok az oyuncunun ulaşabildiği seviyeydi. Osasuna maçı analizi doksan dakika. İki pozisyon ilk maç Osasuna karşısındaydı. Arda yetmiş dört dakika oynamış, iki net gol pozisyonu yaratmıştı.
Bu rakam normal şartlarda çok iyi sayılırdı ama asıl patlama ikinci maçta gelecekti. Carlos o maçın video analizini yeniden izledi. Arda'nın ilk pozisyonu yirmi üçüncü dakikada geldi. Sağ kanattan aldığı topla merkeze doğru sürüklenme ve Mbappe'ye verdiği nefis pas. Gol olmadı ama büyük şans yaratıldı. İkinci pozisyon elli altıncı dakikada gerçekleşti. Bu sefer sol kanattan geldi, Vinicius'a verdiği pas ceza sahası içinde büyük fırsat yarattı. İlk maçta çekingen oynadı diye not düştü Elena. Henüz sistemin tamamen içine girmemişti. Real Oviedo maçı yetmiş dört dakika, sekiz pozisyonda asıl bomba buradan patladı. Real Oviedo maçında Arda sadece yetmiş dört dakika oynadı ama sekiz gol pozisyonu yarattı. Bu oran dakika başına sıfır nokta yüz sekiz pozisyon demekti. Carlos bu maçın analizini yaparken şaşkınlığını gizleyemiyordu. Her dokuz nokta yirmi beş dakikada bir pozisyon yaratmış. Bu inanılmaz. Dakika dakika Oviedo analizi. on ikinci dakika, birinci pozisyon. Arda orta sahadan başladığı hareketle Rodrigo'ya mükemmel pas. Büyük fırsat. yirmi sekizinci dakika, ikinci pozisyon, sol kanattan merkeze kesmesi ve Mbappe'ye verdiği nefis top. Gol pozisyonu. otuz üçüncü dakika, üçüncü pozisyon. Köşe vuruşundan sonra ikinci top, Arda'nın kafa vuruşu direğe. otuz yedinci dakika, dördüncü pozisyon. O efsane asist. Mbappe'ye verdiği pas direkt gol oldu. elli birinci dakika, beşinci pozisyon, ikinci yarının açılışı, Vinicius'a müthiş pas. elli dokuzuncu dakika, altıncı pozisyon. Serbest vuruştan direkt şut, kaleci zor kurtardı. altmış sekizinci dakika, yedinci pozisyon. Tchouaméni'ye verdiği pas, büyük şans. yetmiş birinci dakika, sekizinci pozisyon, son dakika harekatı, Rodrigo'ya nefis açılış. Elena bu detayları incelerken büyük bir keşif yapmıştı. Carlos, bak şuna. İkinci yarıda pozisyon yaratma oranı daha da artmış. İlk yarı dört pozisyon, ikinci yarıda dört pozisyon ama süre daha az. Valverde karşılaştırması, sekize karşı dört rapordaki en çarpıcı detay ise Federico Valverde ile karşılaştırmaydı. Deneyimli Uruguaylı orta saha oyuncusu aynı sürede sadece dört pozisyon yaratmıştı. Bu nasıl mümkün diye sordu Carlos. Valverde bu işin ustası, sekiz yıldır Real Madrid'de oynuyor.
Elena cevabı analiz raporunda bulmuştu. Arda'nın pozisyonel değişikliği çok etkili olmuş. Xabi Alonso onu daha çok topun merkezine yerleştirmiş. Bu da pas seçeneklerini artırmış. Xabi Alonso faktörü. Aynı gün öğleden sonra Xabi Alonso bu rakamları görünce çok memnun olmuştu. Çünkü planı aynen işliyordu. Arda ne kadar çok topa değerse takıma o kadar fazla yardım edecek demişti sezon başında. Ve bu söz gerçek olmuştu. Xabi'nin asistanı David Fernandez. Hocam, bu pozisyonel değişiklik çok başarılı. Arda merkeze girince yaratıcılığı patladı. Evet David, onu kanatlarda sınırlamak büyük hataydı. Asıl yeri merkez. Orada bütün sahayı görebiliyor, her yöne pas verebiliyor. Pozisyonel ısı haritası. Real Madrid'in teknik ekibi Arda'nın pozisyonel ısı haritasını incelediğinde büyük değişikliği görmüştü. Osasuna maçında yüzde yetmiş sağ kanat, yüzde otuz merkez. Oviedo maçında yüzde altmış merkez, yüzde kırk kanatlar. Bu değişiklik pozisyon yaratma oranını ikiye katlamıştı. Merkezdeyken daha fazla oyuncuya pas seçeneği sunabiliyor diye açıkladı performans uzmanı doktor Miguel Santos. Kanatlardayken sadece kesmesi ya da ortalama seçenekleri var. Ama merkezdeyken üç yüz altmış derece vizyonu oluyor. Takım arkadaşlarının tepkisi, bu performansı fark eden ilk kişi Vinicius Junior'da değişimi fark etmişti. Arda ile oynamak artık çok kolay. Nerede olsam bana topu buluyor. Mbappe ise daha nettiydi. Son iki maçta en çok pozisyona giren oyuncu benim. Ama bunun nedeni Arda'nın pasları. O yaratıyor, ben bitiriyorum. Takımın genel performansına etkisi istatistikler Arda'nın bireysel başarısının takımı da etkilediğini gösteriyordu. Real Madrid'in ilk iki haftadaki gol pozisyonu sayısı yirmi üç. Bunun onu Arda'nın yaratımı ile oluşmuştu. Bu yüzde kırk üç nokta beşlik bir katkı anlamına geliyordu. Bu rakam inanılmaz diye yorumladı Elena. Tek oyuncunun takımın neredeyse yarısı kadar pozisyon yaratması çok nadir görülür. Avrupa karşılaştırması Carlos, Arda'nın performansını Avrupa standartlarıyla karşılaştırmak istedi. Araştırması şaşırtıcı sonuçlar verdi. Premier Lig'de en yüksek pozisyon yaratma ortalaması. Kevin De Bruyne sıfır nokta sıfır elli iki bölü dakika Bundesliga'da. Joshua Kimmich sıfır nokta sıfır kırk sekiz bölü dakika Serie A'da. Paulo Dybala sıfır nokta sıfır beş bir bölü dakika Arda'nın ortalaması sıfır nokta sıfır altı bir bölü dakika Avrupa'nın zirvesinde diye not düştü Carlos. Henüz yirmi yaşında ama şimdiden Avrupa'nın en verimli oyuncuları arasında.
Medya yankıları. Bu rakamlar İspanyol medyasına da yansımıştı. Marca gazetesi Arda'nın üretkenlik patlaması başlıklı analiz yapmıştı. A. yüz altmış dört dakikada on pozisyon, Real Madrid'in yeni motoru. El Mundo Deportivo. Türk Yıldız takımın beyni oldu. Sport, Valverde'yi geride bıraktı, Arda fenomeni. Bu başlıklar Türkiye'ye kadar ulaşmış, büyük sevinç yaratmıştı. Türk medyasının coşkusu T R T Spor. yüz altmış dört dakikada tarihi performans. Arda Real Madrid'in en verimli ismi. N T V Spor. on pozisyon yaratarak Valverde'yi ikiye katladı. A Spor. Xabi Alonso'nun planı tuttu, Arda patlama yaptı. Sosyal medyada numara yüz altmış dört dakika on pozisyon hashtag'i trending topic olmuştu. Tactical Analysis, pozisyon çeşitliliği doktor. Santos, Arda'nın yarattığı on pozisyonun çeşitliliğini analiz etmişti. Direct assist, üç kilit pas, dört set piece pozisyonu, iki kendi şut pozisyonu, bir çok çeşitli şekillerde pozisyon yaratıyor diye açıkladı. Bu onun futbol zekasının kanıtı. Fiziksel performans analizi. Bu kadar pozisyon yaratmanın fiziksel maliyeti de vardı. G P S verileri şunları gösteriyordu. Osasuna maçı, yedi nokta sekiz kilometre koşu Oviedo maçı, sekiz nokta dört kilometre koşu, daha fazla koşuyor çünkü daha aktif diye açıkladı fitness antrenörü. Ama bu olumlu bir yorgunluk. Daha verimli koşuyor. Gelecek planları. Bu performans Real Madrid'in gelecek planlarını etkilemişti. Florentino Perez'le yapılan toplantıda kararlar alınmıştı. Arda'nın sözleşmesi güncellenmeli, dedi başkan. Bu performans seviyesini koruyan oyuncuları kaybetmemek gerekir. Spor direktörü Juni Calafat da hemfikriydi. yüz altmış dört dakikada on pozisyon yaratmak dünya klasında performans. Bu çocuk bizim geleceğimiz. Rakip takımların ilgisi. Bu performans rakip takımların da dikkatini çekmişti. Barcelona scoutları alarma geçmişti. Bu çocuğu yakından takip etmek gerekir diye rapor yazmışlardı. Real Madrid'in elinde çok değerli bir yetenek var. Manchester City, P S G ve Bayern Münih de Arda'yı transfer listelerine almıştı. Xabi'nin yeni taktik planı. Bu başarı Xabi Alonso'yu daha da cesaretlendirmişti. Yeni taktik planında Arda merkezi konumda sabitlenmişti. Artık onun ana pozisyonu merkez, dedi yardımcılarına. Kanatlar gerektiğinde ama esas yeri burası. Antrenman değişiklikleri.
Bu performans sonrası antrenmanlar da değişmişti. Arda'ya özel pozisyon alma çalışmaları yapılıyordu. Merkez pozisyonunda kendini daha da geliştirmesi gerekir, dedi Xabi. Potansiyeli çok daha yüksek. İstatistiksel projeksiyon, Elena Martinez matematik yaptı. Bu oran devam ederse sezon sonunda yüz elli artı pozisyon yaratır. Bu Real Madrid tarihinde rekor olur. Bu projeksiyon herkesi heyecanlandırmıştı. Takım dinamiğine etkisi. Arda'nın bu performansı takım dinamiğini olumlu etkilemişti. Diğer oyuncular da daha fazla pozisyon bulmaya başlamıştı. Arda merkeze girince herkes için daha fazla fırsat oluşuyor, dedi Tchouaméni. Gelecek hedefler, Real Madrid teknik ekibi yeni hedefler koymuştu. Sezon ortasına kadar elli pozisyon yaratma, pozisyon başına gol oranını artırma, asist rakamlarını yükseltme, milli takım etkisi. Bu performans milli takım için de müjde demekti. Türkiye Teknik Direktörü Montella. Arda'nın Real Madrid'deki gelişimi bizim için çok değerli. Sonuç değerlendirmesi, yüz altmış dört dakikada on gol pozisyonu yaratmak sadece istatistik değil. Bu modern futbolda yaratıcılığın nasıl ölçüldüğünün mükemmel örneği. Xabi Alonso'nun vizyonu, Arda'nın yeteneği ve doğru pozisyonel değişiklik bu mucizeyi yarattı. Bu sadece başlangıç dostlarım. Çünkü bu tempo devam ederse Arda Güler, Real Madrid tarihinde efsane rakamlara ulaşabilir. yüz altmış dört dakikada on pozisyon. Bu rakamlar tesadüf değil, çok çalışmanın, zekanın ve doğru taktiksel yaklaşımın ürünü. Eğer siz de bu üretkenlik patlamasına tanık olmak istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda en etkileyici bulduğunuz rakamı yazmayı unutmayın. Çünkü bu performans sadece Türk futbolunun değil, dünya futbolunun gururudur dostlarım.